Şaka mı? Joystick gitti. Ben öldüm. Ben öldüm. Heh, ben öldüm. Ben feedliyorum bu maçı. Yanında ben varım.
Kazanabilir miyiz?
Sen bir rahat olsana.
Öleceğim galiba ama kör atlıyorum şu anda.
Yok, hiçbir şeyleri yok. Malphite'ın ultisi yok. Yasuo'nun ultisi yok. Go.
Arkadaşlar selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün 10 yıllık LoL oyuncusu, abi futbolistin takım kaptanı, takım koçu olan Bige ile rank girdik. Plat Ligi'nde ben, Kerem, Bige. Abi biraz Bige'yi taşımaya çalıştık çünkü ilk defa Wild Rift oynuyor bizim koçumuz. Bunu kaçıramadım, hemen video çektim. Biz çok keyif aldık oynarken. Umarım izlerken siz de çok keyif alırsınız. Video beğenirseniz like atıp abone misiniz değil misiniz bir kontrol etmeyi unutmayın. Haydi daha fazla tutmayayım sizi. Let's go.
Ay.
Neyse abi. Buradan başlarız. Ben mid'e gitsem ne olur, bu bir şey der mi? Yukarıya fırla.
O değil de sen videoyu mu açtın söylesene.
Kanka bu Lee Sin'in redini çalayım mı?
Yukarıya fırla.
Koç, Lee Sin'in redini çalalım mı?
Dinlemiyor.
Lee Sin'in redini çalmayalım. Daha da toksikleşmesinler.
Niye?
Sen bu arada videoyu mu açtın?
Bizim Lee Sin. Aha. Devam et. <clears throat> Videoyu açtığımızı duyan takımın suskunluğu.
<laughs>
Bu her zaman oluyor zaten. Sekmiyor. Bu arada joystick çok garip. Ben bu hesapta oynayamıyorum. Neyse. Bayağıdır Flamer videosu atmıyordum. İyi olur.
Ya ben Malphite'e karşı hiçbir zaman lane kazanamadım ya botta. Koç, ne diyorsunuz, kazanabilir miyiz?
Ya yanında ben varım. Sen bir rahat olsana.
Peki.
Baksana adım kafasına vurdum, yarı cana düştü zaten. Bak bir daha vuracağım.
Nice. Lan. Jungle Diff.
Ne oldu? Gank mi yedin?
Ölüyor.
Flash'ını aldım bundan.
Koş koş, free free free. Çok iyi.
<laughs> Efendim anneciğim.
<laughs> Abi ya.
Bizde fair play yok. <laughs>
Mundo no flash.
Ah şu yüksek elo'da da olsa böyle. Adam gitti gelmedi.
Oğlum bu adam nasıl level benden fazla? Neyse yine
Mundo var burada.
kolaydı.
Kolay mıydı?
Alırız bu arada bunu.
Geldim. Bu beni takip ediyor.
Yasuo'yu deldim de.
Aldıracaklar mı bize bunu?
Gelebileceklerini sanmıyorum. Ben stack'teyim şu an.
Lee Sin sakın. Lee Sin sakın. Tamam.
Bota gelse aslında. Geliyor. Helal oğlum.
Aynen aynen.
Nice. Kazanırsınız orayı.
Oo, oo. Adama bak.
Ya işte gelmezsen, gelmezsen,
Aa, koç yolu uzattım ben.
Lane'i itiyor bu arada ya. İyi.
güvenip de gelmezsen öyle olur. Ben de senin tomurcuğunu çalıyorum.
Ne bileyim ben öyle hareketler yapabileceğini zannetmiyordum o adamın. Adam şey çıktı. Gosu çıktı. Gosu diyorum. Neydi ya onun adı? Bir tane vardı. LoL'de full Lee Sin oynayıp.
İnsek. İnsek.
Hayır hayır. Bir tane adam Lee Sin'le ünlü olmuştu. Adını unuttum çocuğun.
<clears throat> İnsek. Hareketin adını veren kişi direkt çocuk.
O değil ya. Onu biliyoruz zaten de. Bir tane adam Twitch yayıncısı full Lee Sin oynuyor.
Ha, onu bilmiyorum.
Onun adını unuttum.
Lee Sin oynayan var mı ya? Öyle popüler. Çok şeyler YouTube'da var da Twitch'te görmedim.
Çok.
Kanka genelde Lee Sin'i çok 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 iyi biçimler olarak şey bakıyorlar Lee Sin'de. LoL'de ama. Bir de Muay Thai
Faker'ın Lee Sin'de çok iyi bir hareketi var.
şey bir de Muay Thai Lee Sin'siz Lee Sin Lee Sin değil. Onu söyleyeyim ben sana. Benim gözümde. O skin'i takınca gerçekten bir Lee Sin gibi oluyorsun. Gerçek Lee Sin oyuncular her zaman o Muay Thai Lee Sin'i alır abi.
Allah Allah.
Kör keşişi.
Aynen. Bu bir kanun gibi bir şeydir ya. Lee Sin oyuncularının gözünde. Bir de ya space tuşuna alırlar o totem şeyini. Ya da C tuşuna atarlar. Daha hızlı insek atabilmek için.
Bilgisayarda
Aynen bilgisayarda. Lee Sin oynayınca ayarları değiştiriyordum.
farklı tuşlarla oynayanlar var ya. Benim bir oyuncum mouse'un orta tuşuna atmıştı mesela. Mouse'un olduğu yere bir anda ward atabilmek istediği için.
Ben az önce bilgisayardan LoL'e girdim de. Aman Allah'ım.
Ay.
Ah gözlerim.
Aman Allah'ım.
Gözlerim.
Şşş, sakin. Görmedik.
Video çekmem dışında hiçbir problem yok.
Ama bak hasarıma.
Tamam.
Ya. <chuckles> Ama adamın dodge'layacağını düşünmüştüm.
Bence de doşlaması gerekiyordu.
<chuckles>
Adamın hatası kesinlikle.
Ama gerçekten geriye yürür diye düşündüm.
Peki base timingleriniz?
Arkasına attım.
Base timingleriniz 10 numara. Haberiniz olsun. <laughs> Boşuna geldim kuleye verdim.
E sen geri yürüyünce ben saldım. Her şeyin bir
Neyse.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
açıklaması var.
Ben aynı itemin şeyini mi çıktım lanet.
Kesin go keselim şunu.
Neyse.
Adamın mantık olarak geriye yürümesi lazım skill dodge'lamak için.
Kanka.
Ama işte elo.
At kanka.
Ne haber Mundo?
Algılar mısın artık?
Öldü. Bir can.
<laughs> Top lane
Lan joystick.
Atamadım.
Ya şaka mı? Joystick gitti.
O bende de oluyor. Ben alıştığım için artık sorgulamıyorum.
Aga be. Yasuo bana geliyor.
Yana yargı dağıtıyor.
Gelmiyor.
Evet, bu maç Diana'mız iyi çıktı. Enteresan.
Yasuo beni kovalayacak sanırım ya.
İşte Diana'da ulti basabilmek önemli bir şey. <chuckles>
Aynen. Bence de front oynamaması gerekiyor şampiyonun.
Evet, assassin bir karakter Diana.
Kesinlikle katılıyorum.
Kesinlikle ben de katılıyorum.
Bana E atacak.
Geldim.
Ultim dönecek ha.
Yine gitti joystick bak. Neyse sen aldın hadi.
Komple mi gidiyor?
Kaldır beni.
Evet, komple gidiyor.
Joystick ayarlarını vereyim mi size?
Yok yok, benim joystick ayarlarım yapılı da şey oluyor.
Kil...
Ortaya dönüyor joystick, sanki hiç kullanmıyormuşum gibi oluyor.
Aa,
Garip. Nedenini anlamıyorum.
salar mı acaba? İnsaflı çıktı.
Galiba.
Geliyoruz geliyoruz.
Geldik geldik geldik.
Hadi Lee Sin, hadi oğlum insect.
Yok yok.
Bunda oyun bitiriyor. Hiç. Buradan ne alalım?
Oy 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 oy.
Ben öldüm.
Vardır bir bildiği deyip devam ediyoruz.
<clears throat> Tabii tabii. Ölmem gerekiyordu. Hızlı base.
Hızlı base. Bunu sadece profesyonel oyuncular bilir.
Aynen. Tabii ki.
Şu an bunda olacak olmam da temelli oyun bilgisi arkadaşlar.
Kanka Mundo'yu kapatacağım. Devam et.
Öf, nasıl takımlar belli değil ya. Bak bak, takım uyumuna
Nice.
Mundo diyor.
bakar.
Takım oynayışına bak.
Aga be.
Ahenkle dans ediyoruz resmen.
Vadiyi direkt salıyoruz.
Kalk.
Allah'a emanet devam.
Bak Çağlayan sana fake flash göstereceğim.
Buradan geçince gözükmüyor.
Gel gel.
Gel gel. Gel gel. Buradan geçince gözükmüyor.
Çağlayan.
Gel gel. Lens.
Gel gel sana bir şey göstereceğim bak. Kanka bak şöyle gidiyorsun mesela. Tamam mı? Bak bir anda şöyle fake flash atabilirsin.
<clears throat> Peki.
<laughs>
Bige. Hazır mısın?
Heh, hazır.
Dur bir saniye. 7 saniye var ultiye.
Neye?
Bir saniye. Hemen hallediyorum. Şimdi bu 1500 IQ.
Hazır mıyım?
Gir.
Heh, ben öldüm.
<clears throat> Anladım. Ölmeye hazır mısın demek istedi galiba.
Bir önüme geç. Kanka önüme geç. Kanka önüme geç. Kanka adam değilsin ya. Oradaki yaptığım hareketleri mi?
Oğlum nasıl önüne geçeyim?
Jinx'e E flash, oradan Ahri'ye sekip oradan ama E'sini yedim. Otomatik attı bir de bu arada. Yoksa iyi oynadığı için değil yani, ben kötü oynadım.
Aga be.
Neyse, vardır bir bildiği deyip devam ediyoruz.
AFK taklidi yapacağım. AFK taklidi yapacağım.
Neredesin?
Ya buradayım.
Peki gidip yaparken ölmen yok mu?
Yani bu Elo'da da iki kere ölmezsin şimdi yani Çağlayan.
Ben ölürüm.
Aa Ahri Ahri. Aa.
Ben demedim mi Bige? Ben demedim mi? Bunu normal oyunlarda da yapıyor. Wukong oynuyor zannediyor. Hard maçta Wukong oynadığını zannediyor şu anda büyük ihtimal.
Kanka.
Ulti infosunu atıyorum arkadaşlar. O yüzden fight yapmamanız gerekiyor. Geliyorum Bige, sen okla. 4 saniyem var. Oğlum ne yapıyorsun bunu da hiç de demiyor bu çocuk ne yapıyor diye. At hortumunu.
Bak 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 gitti gitti gitti. Abi niye böyle oluyor bu oyun ya? Okey. <clears throat> Ben feedliyorum bu maçı.
Oğlum ben fight arkada iki kule arasında bekliyorum adamları. Monç atak, monç atak. Bir öleceğim galiba ama kör atlıyorum şu anda.
Yok hiçbir şeyleri yok. Malphite'ın ultisi yok. Yasuo'nun ultisi yok. Go. Varmış Yasuo'nun ultisi.
Ya ben bir şey demiyorum bu arada. Böyle bir info yok ya. <laughs> Abi takım koçu da olsan bu infolarda hata yapıyorsun ya. Bu belli bir şey.
Ama atmıştı ya. İkinci kere attı.
Bizim Lee Sin'le Diana oynamazsa var ya biz bu oyunu kaybetmiştik. <laughs> Baksana adamlar oynuyor ya.
Oğlum adam ne oynuyor belli değil ha. Adam OTP değilsinmiş bir de bana lobide kemküm yapıyor. Buradan oyun bitmez. Reset alalım.
Ben daha yeni reset ettim. Gelin reset alalım. Şöyle bir Lee Sin'e bakayım. Birazcık görüş alayım.
Peki.
Ejder var.
Burada
Şurada bir görüş. Buraya bir görüş. Ejder var. Bak yine gitti mesela joystick. Niye oluyor anlamıyorum. Böyle durup dururken oluyor. Bir sebebi yok.
yukarısı öyle bir slow'da ki yukarısı 4 saattir lane'e gitmedim.
Adamlar geliyor gördük. Tuttum. Tutamamışım. Hop. Kerem nereye gitti?
Bunda oyun bitiriyor ya.
Geldim.
Tipsiz.
Botu biz açarız. Siz tapa gidiyorsunuz herhalde.
Saldır oğlum.
Kaçlar orada? Kaç kişiler?
Kaçlarsa.
Tamam hepsi orada. Hepsi orada. Hepsi orada. Rahat Kerem. Go.
Ay!
Go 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 go. Base attırma Çağlayan, onları kursana üstüne.
Arıyorum da.
Ölme pahasına bu kuleyi alırsak Word. Ölmemize de gerek yok da.
Geldiler. Sal beni.
Gelecekler bunlar ya. Psikopat bunlar.
Geliyor geliyor. Ha.
Oğlum ne işiniz var burada? Manyak mısınız? Çıkın ya. 4 saniye.
<clears throat> Barona geliyorum.
Bana laf etmiştiniz değil mi siz?
Barona başlıyor adam.
Bana laf etmişlerdi bunlar.
Baron mu? Ben buradan ittiriyorum, oyun bitiririm ben. Aha baron geldi. GG oyun ya.
Baron mu geldi? Sağ ol ya kanka.
Yani <laughs> kanka buff olarak ya. Ben buradan bitireceğim oyunu. Jinx oraya geliyor.
Sal lan beni. Ben öldüm. Salmadı peşimi. Neyse Çağlayan 3'te 3 at. Mundo beni yerken.
Hadi GG VP.
Aa, aa. Perdeler yine yıkanmamış.
GG.
Perdeler yine yıkanmamış. Temiz oyun.
<laughs>
Easy.
Azıcık fidlemiş olabilirim. Azıcık ama. O da kolsuzluğuma verin yani.
Plat Elo'da gücümüz yetmediği için trio girip oyun kazanmaya çalışıyoruz. <laughs> Abi şaka gibi ya.
<laughs>
Bir de utanmadan ne plat altınmış. <laughs> Neyse. Bundan sonra gümüşe çıkacağım. Nice. Temiz oyun.
Bundan